Öksürük birçok farklı nedenle ortaya çıkabilir ve nedenine bağlı olarak tedavi yöntemleri değişebilir. Ancak genel olarak öksürüğü geçirmek için şu önerileri takip edebilirsiniz. Bol su içmek, öksürüğü geçirmek için vücudun nemli kalması önemlidir. Bu nedenle günde en az sekiz on bardak su içmek öksürüğü hafifletmeye yardımcı olabilir. Sıcak içecekler tüketmek, sıcak çay, bitki çayı veya bal ile karıştırılmış sıcak su gibi içecekler, öksürüğü rahatlatmaya yardımcı olabilir. Nemlendirici kullanmak, nemlendirici kullanmak, öksürük nedeniyle tahriş olmuş boğazı rahatlatır ve öksürüğü hafifletir. Bal kullanmak, bal, doğal bir öksürük kesici ve iltihap önleyicidir. Bir kaşık balı çayınıza karıştırarak veya doğrudan tüketerek öksürüğü hafifletebilirsiniz. Nefes egzersizleri yapmak, nefes egzersizleri, öksürük için faydalıdır. Özellikle derin nefes alıp verme egzersizleri, öksürüğü hafifletmeye yardımcı olabilir. Gargara yapmak, tuzlu su veya bitki çayı ile gargara yapmak, öksürüğü hafifletir ve boğazdaki tahrişi azaltır. İlaç kullanmak, öksürük nedeniyle ortaya çıkan bir enfeksiyon varsa, doktorunuz ilaç reçete edebilir. Öksürük kesiciler, bronkodilatörler ve antihistaminikler gibi ilaçlar öksürüğü hafifletmeye yardımcı olabilir. Öksürük sorununuz devam ederse veya şiddetlenirse, bir doktora başvurmanız önerilir.